Bununla ilgili bir kere şu anda dünyanın her yerinde denenmiş ve faydası olduğu düşünülen tüm ilaçlar ülkemizde var ve her hastaya eğer istenirse kullanma imkanımız da mevcut. Bununla ilgili ilaç ismi vermek çok istemiyorum. İlaç ismi vermek istemiyorum çünkü ne yazık ki konuştuğumuz ilaçları hemen bir, yer, bir yerlerden e, tedarik etmeye ve evde depolamaya, ne olur ne olmaz biz bunu evde tutalım e, hissiyatıyla e, bir ilaç arayışı içerisine giriliyor. O nedenle ilaç e, ismi vermek istemiyorum. E, ama bir protokolümüz var ve bu protokoller güncelleniyor sürekli Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu tarafından. Rehberler güncelleniyor ve o rehberlere bakarak biz tedavi algoritmasını düzenliyoruz. Hangi hastaya hangi ilacın verileceği ve takip parametrelerinin nasıl olacağı kesinlikle düzenlenmiş durumda. Ve o takip parametreleri de tedavi algoritmalarına bakarak hangi aşamadaysa o ilaçları kullanıyoruz ve acaba şunu da kullansam olur muydu diye bir endişeye gerek yok. O aşamada en etkili ilaç hangisi ise emin olunuz ki o ilaçları tüm Türkiye'de kullanabiliyoruz.